Arkadaşlar, bu dersimizin konusu Fecr-i Ati şiiri. bin dokuz yüz bir yılında Servet-i Fünun topluluğunun dağılmasından sonra uzunca bir dönem yeni bir topluluk ortaya çıkmadı ve edebiyat dünyasında bir boşluk oluştu. Bazı genç sanatçılar bu boşluğu gidermek amacıyla bir araya gelerek bir topluluk kurmaya karar verdiler. bin dokuz yüz dokuz yılında yaptıkları toplantıda topluluklarına geleceğin aydınlığı anlamına gelen Fecr-i Ati ismini verdiler. Fecr-i Ati sanatçıları edebiyatı Cedide sanatçıları gibi Servet-i Fünun dergisini kendilerine yayın organı olarak seçtiler ve bin dokuz yüz on yılında bir bildiri yayımlayarak kendilerini kamuoyuna duyurdular. Edebiyatımızda bir bildiri yayımlayarak ortaya çıkan ilk topluluktur. Fecr-i Ati sanatçıları, Servet-i Fünuncuları yeteri kadar Batı yanlısı ve yenilikçi olmamakla suçladılar. Fakat kendileri de Servet-i Fünun'un devamı olmaktan öteye gidemediler ve herhangi bir yenilik ortaya koyamadan kısa sürede dağıldılar. Fecr-i Ati topluluğunu kuran gençler arasında Yakup Kadri, Fuat Köprülü, Ahmet Haşim, Aka Gündüz, Ali Canip Yöntem, Refik Halit Karay gibi önemli isimler vardır. Fakat bu topluluğa, bu topluluğun ilkelerine ömrü boyunca sadık kalan tek isim Ahmet Haşim'dir. Diğer birçok isim daha sonra Milli Edebiyat'a katılmıştır. Fecr-i Ati şiirinin özellikleri şunlardır. Fecr-i Ati topluluğu edebiyatımızda ilk kez bir bildiri yayımlayan topluluktur. Bu bildiride yapmak istedikleri yenilikleri anlatmışlardır. Amaçları arasında Batı'yı günü gününe takip etmek, edebiyata yön vermek, donanımlı bir kütüphane kurmak, Batı'daki önemli eserleri dilimize kazandırmak, sanat ve düşüncede halkı eğitmek için konferanslar düzenlemek vardır. Sanat kişisel ve saygındır görüşünü savunmuşlardır. Fransız edebiyatını ve sanatçılarını örnek almışlardır. Servet-i Fünun sanatçılarını yeteri kadar yenilikçi ve batı yanlısı olmamakla suçlamışlardır. Fakat kendileri de edebiyatımıza herhangi bir yenilik getirememişler ve Servet-i Fünun'un devamı olmaktan öteye gidememişlerdir. Sanat anlayışları, dil ve üslup özellikleri yönünden Servet-i Fünun'a benzer.
Şiirlerde ağır, süslü bir dil kullanılmıştır. Arapça, Farsça sözcük ve tamlamalara sıkça yer verilmiştir. Şiirler aruz ölçüsüyle yazılmıştır. Daha çok serbest müstezat nazım biçimi kullanmıştır. Şiirlerde aşk, tabiat başta olmak üzere bireysel konular işlenmiştir. Sanat sanat içindir anlayışı benimsenmiştir. Toplumsal konulara yer verilmemiştir. Şiirlerde sembolizm ve empresyonizm etkisi görülür. Fecr-i Ati şiirine ömrü boyunca sadık kalan tek isim Ahmet Haşim'dir. Diğer sanatçıların birçoğu daha sonra Milli Edebiyat topluluğuna katılmıştır. Sanat anlayışlarında bir bütünlük olmadığı için topluluk kısa süre içinde dağılmıştır. Fecr-i Ati topluluğunun en önemli şairi Ahmet Haşim'dir. Ahmet Haşim ömrü boyunca Fecr-i Ati şiirine sadık kalmış, bu anlayışla şiirler yazmıştır. Bağdat'ta doğmuştur. Baba tarafından Arap'tır. on iki yaşında annesinin ölümü üzerine babasıyla birlikte İstanbul'a gelmiş, Türkçeyi burada öğrenmiştir. Galatasaray Lisesi'ni bitirdikten sonra çeşitli devlet memurluklarında bulunmuş ve öğretmenlik yapmıştır. Ahmet Haşim edebiyatımızda öz şiirin ilk temsilcisi kabul edilir. Piyale'nin ön sözündeki şiir hakkında bazı mülahazalar adlı makalesinde şiirle ilgili görüşlerini açıklamıştır. Ahmet Haşim şiirde konudan çok ahenge, musikiye önem verir. Ahmet Haşim'e göre şiirde anlam kapalı, yoruma açık olmalıdır. Şiiri okuyan herkes kendine göre anlam çıkarmalıdır. Ahmet Haşim'e göre şiir anlaşılmak için değil, duyulmak, hissedilmek içindir. Şiir sözle müzik arasında, sözden çok müziğe yakındır. Şiirde anlam aramak, bülbül eti için yemek gibidir. Ahmet Haşim hece ölçüsünü köylü vezni diyerek küçümsemiş, bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır. Şiirlerinde daha çok nazım biçimi olarak serbest müstezatı kullanmıştır. Ahmet Haşim'in en sevdiği zaman dilimleri gün doğumu, gün batımı ve özellikle de akşamdır. Bu yüzden akşam şairi olarak bilinir.
Aşk, tabiat, annesiyle geçirdiği güzel günler, hayal ve ölüm şiirlerinden çok kullandığı temalardır. Ahmet Haşim yaşadığı dünyada mutlu değildir. Sürekli realiteden kaçış halindedir. Bu yüzden kendisinin oluşturduğu hayal ülkesi o beldeye sığınır. Fransız sembolist sanatçılardan etkilenmiştir. Şiirlerinde sembolizm, özellikle de dış dünyanın kendi ruhunda uyandırdığı izlenimleri anlattığından dolayı empresyonizm etkisi vardır. Net aydınlıktan kaçınmıştır. Loş ortamları daha çok sevmiştir. Akşam, mehtap, şafak, sararmış yapraklar, gün batımı, gün doğumu, göller, gece en sevdiği manzaralardır. Gün doğumu ve gün batımını hatırlattığından dolayı mevsimlerden sonbaharı, renklerden ise kırmızı, sarı ve turuncuyu daha çok sevmiştir. Dili süslü ve ağırdır. Şiirlerinde Arapça, Farsça kelime ve tamlamalara çok fazla yer vermiştir. Düz yazılarının dili şiirlerine göre daha sadedir. Ahmet Haşim'in şiir kitapları Piyale ve Göl Saatleri'dir. Fıkra, deneme ve sohbet türündeki yazıları ise Bize Göre ve Gurabahane-i Laklakan'da toplanmıştır. Ahmet Haşim tedavi için Frankfurt'a gitmiştir. Bu seyahatle ilgili gözlemlerini, notlarını Frankfurt seyahatnamesinde anlatmıştır.